Veda görüntülerindeki vücut dillerine ve yüz ifadelerine baktığımızda zaten çok tatsız bir tabloyla karşılaşıyoruz. Mario Branco'nun istifası itibariyle şunu söyleyebilirim ki Fenerbahçe yeni sezonda sportif direktörsüz bir futbol yapılanmasına da gidebilir.
Tadic ve Dzeko'nun maça çıkmayacağıydı aslında ve herkeste bir soru işareti oluştu. Neden maça çıkmadılar?
Skriniar seviyesinde kimler gelecek merak ediyorum açıkçası. Ben seviyeyi de çok merak ediyorum. Yani Aziz Yıldırım'ın açıklaması Aziz Yıldırım'ı bekleyenler için harekete geçirici bir unsur. Aziz Yıldırım için de ben buradayım ama ne zaman isterseniz buradayım değil. Çok isterseniz, yeteri kadar istediğinizi bana gösterirseniz buradayım. Çünkü söylediği şey şu ki benim burasıyla savaşacak gücüm yok. E tamam da bu gücü bir ayda toparlayıp mı döneceğinizi düşünüyorsunuz? Play Spor Plus'tan mutlu günler. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin gündemini değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi Fırat soracak, ben cevaplayacağım. Programa başlamadan önce bir hatırlatmada bulunalım. Kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızla beğenileriniz bizim için çok değerli. Fırat, hoş geldin.
Hoş bulduk Beril, sen de hoş geldin.
Teşekkürler.
Fenerbahçe sezonu tamamlamış olduğu 2-1'lik galibiyetle birlikte maçın önüne geçen birçok olay var yine. Onlardan başlayalım istersen. Tadic ve Dzeko'nun ayrılışları, ayrılışlarından çok ayrılış biçimleri. Özellikle cuma akşamı paylaşılan video çok konuşuldu. Arkada tüpün olması, tencere tavaların olması ve genel atmosfer, asık suratlar çok dikkat çekti. Bu veda hakkında ne dersin?
Evet, Dušan Tadić'le Edin Dzeko'nun hak etmediği bir veda bence. Çünkü bu iki ismin Fenerbahçe'ye kattıkları hem profesyonel anlamda hem saha içinde hem saha dışında uzun zamandır Fenerbahçe'de görmediğimiz iki performans, iki kişilik, iki karakter diyebiliriz. Fenerbahçe aslında bu iki ismi sadece kaybetmedi. Aynı zamanda bu iki isimle birlikte önümüzdeki sezonu planlarken, yeni bir kadro kurarken yeni gelecek oyunculara bizim kaptanımız Edin Dzeko, bizim kaptanımız Dušan Tadic deme hakkını da kaybetti. Saha içinde liderler kaybetti. Saha dışında genç oyunculara örnek olan iki isim kaybetti. Samandıra'da aynı şekilde. Ama şöyle Fırat, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler. Biz bu iki ismin ayrılışına baktığımızda özellikle Dzeko'nun gelişini hatırlayanlar bu iki ismin gidişiyle alakalı çok da fazla şaşırmayacaklardır diye düşünüyorum. Daha doğrusu gönderilme, veda prosedürüyle alakalı çok fazla şaşırmazlar. Çünkü Edin Dzeko'nun gelişini hatırlıyorsan eğer havaalanında çok çok kısa bir görüntü, yaklaşık yarım dakika bile sürmeyen bir görüntüyle Edin Dzeko'nun Türkiye'ye geldiğini, Fenerbahçe'nin futbolcusu olduğunu bir görüntüden, bir videodan öğrenmiştik, şahit olmuştuk.
Aslında Fenerbahçe futbolcuları getirme, futbolcuları karşılama, futbolculara burada aidiyet hissettirme açısından en başta bir problem yaşıyor zaten. Dušan Tadic'i bunun biraz dışında tutuyorum. Çünkü o zamanlar ciddi bir PR çalışmasına ihtiyaç vardı. Beşiktaş'ın elinden alınmıştı Dušan Tadic ve muhteşem bir fotoğrafla, harika bir PR çalışmasıyla çok da güzel yapmıştı. Fenerbahçe'nin hakkıydı bu. Çok güzel bir görüntüyle gelmişti. Edin Dzeko için aynısı yaşanmadı. Gönderilişlerine bakacak olursak da gelişleriyle alakalı biraz paralellik, özellikle Edin Dzeko'nun gelişiyle alakalı, geliş şekliyle alakalı paralellik gösteriyor diyebiliriz. Bu anlamda ben unutmadığım için Edin Dzeko'nun geliş görüntülerini, gidiş görüntülerine çok şaşırmadım ama çok üzüldüm tabii ki. Herkes gibi üzüldüm. Tüm spor severler gibi üzüldüm. Çünkü Türkiye'ye çok kolay gelmiyor bu tip karakterler. Parayı verip çok pahalı oyuncular getirebilirsiniz ama böyle karakterleri parayı verip getiremezsiniz. Bu anlamda Samandıra'da yapılan vedaya şöyle bir detaylıca inceleyecek olursak, bu veda ile alakalı Samandıra'nın yemekhanesi deniyor ama orası restoran olarak geçiyor bu arada. Bunun da bilgisini verelim. Futbolcular, teknik ekip yemeklerini orada yiyorlar ama restoran olarak geçtiği için tabii orada arkadaki görüntüler çok tatsız, hiç yakışık almayan görüntüler. Organizasyon Acun Ilıcalı'ya ait. Acun Ilıcalı'nın fikri. Plaketleri orada takdim etmek ve oyunculara orada veda etmek. Birkaç yorum gördüm. Bu yorumlarda Samandıra'da bütün ekibin toplanabileceği, bütün personelin toplanabileceği bir alan olduğu için orasının seçildiği söyleniyor. Ben bir yıldır Samandıra'ya gidiyorum. Daha doğrusu 2,5 yıldır gidiyorum Samandıra'ya. Samandıra'nın çok güzel bir antrenman sahası var ve zaman zaman futbolcuların birlikte fotoğraf verdikleri, özel günlerde bir araya geldikleri, o tesisin yapısının önünde, binasının önünde çok güzel anlara şahit olduğumuz zamanlar da oldu. Bütün personelin de o çok büyük bir saha, iki sahanın da birleştiği bir alan var Samandıra'da. Bütün personel oraya sığar mı diye düşünüyorum. Herhalde sığar Samandıra'da. Yani böyle bir 2000-3000 kişilik bir personeli yoksa Samandıra'nın oraya sığar. Neyse, hiç hoş olmayan bir görüntü tabii ki. Veda görüntülerindeki vücut dillerine ve yüz ifadelerine baktığımızda zaten çok tatsız bir tabloyla karşılaşıyoruz. Yani herkes tekrar açıp bakabilir. Orada aidiyet hisseden, oraya ait hisseden çok fazla isim yok fotoğraflarda. Herkesin suratı asık. Dušan Tadic her zamanki profesyonelliğiyle yine gülümsemeye ve yine pozitif konuşmaya çalışıyor ama Edin Dzeko'nun hal ve hareketleri, tavırları ve son cümlesi zaten orada her şeyi anlatıyor bize, ne kadar hak etmedikleri şekilde gönderildiklerini. Mourinho'nun buna bir tepkisi oluyor. Orada plaketlerin orada verilmesi ve vedanın orada yapılmasına dair. Gerçekten bu iki futbolcuya bunu mu layık görüyorsunuz şeklinde bir tepkisi oluyor. Çok dikkate alınmıyor açıkçası. Mourinho'nun da söylediği çok kısa sözler var zaten. Oradan da yine tepkisinden ve yüz ifadesinden anlayabiliriz aslında.
Sonrasında Mourinho'nun Dušan Tadić'le vedalaşmadığını söyleyelim. Yüz yüze vedalaşmadığını, daha doğrusu duygusal bir an yaşandığı için yüz yüze vedalaşamıyor ve kendisine bir mesaj gönderiyor. Sonrasında çok duygusal bir mesaj. Bundan sonraki süreçte yine karşılaşacaklarını, kendisinin mükemmel bir karakter olduğunu Jose Mourinho Dušan Tadić'e söylüyor ve seninle vedalaşamayacağım, seni çok seviyorum diyor. Kısa zamanda görüşeceğiz diyor ve önümüzdeki dönemlerde de çok iyi bir teknik direktör, çok iyi bir koç olacağına inanıyorum şeklinde duygusal bir mesaj atıyor Dušan Tadić'e.
O görüntüde birçok tartışılan konu vardı. Onlardan biri de aslında Sayın Başkan Ali Koç'un konuşması sonrası oradaki görüntüydü. Acun Bey uzun zaman sonra aslında ilk defa görüldü. Ki organizasyonda ona ait diyorsun. Diğer tarafta da Mario Branco vardı. Mario Branco'nun da istifa ettiğini herhalde söyleyebiliriz. Biz de Play Spor olarak özel haber verdik. Onun detayları nedir? Orada Mario Branco'nun istifası sonrası yerine gelecek isimle alakalı da birçok kişi geçti. Ve en önemlisi de yardımcısı Okan Bey. O konu hakkında ne demek?
Evet, yeni sezonun futbol yapılanmasında aslında yeni bir döneme girileceğini zaten biliyorduk. Futbol şubedeki fikir ayrılıklarından dolayı orada mutlaka bir ayrılık bekleniyordu. Çünkü fikir çatışmalarından ötürü yol alınamaz hale gelmişti futbol şubede. Bu anlamda Mario Branco'nun istifası bekleniyor muydu? Belki gönderilmesi bekleniyordu bir ismin ya da birkaç ismin. Ama Mario Branco'nun dün değil önceki akşamki istifası, başkana sunduğu istifası bir adım niteliğinde oldu futbol şubenin yeni yapılanmasıyla alakalı. Başkana istifasını sundu Mario Branco. Başkan kabul etmedi ve pazartesiye kadar düşünmesi konusunda kendisine bir süre verildi Mario Branco'nun. Mario Branco'nun istifa etme sebeplerinden bir tanesi artık bazı işleyişlerin yanlış yapıldığını düşünmesi oldu. Ve bu anlamda başkana da burada yanlış giden şeyler olduğunu düşünüyorum ve artık ben ayrılmak istiyorum şeklinde bir açıklama, bir istifa açıklaması yaptı. Mario'nun ayrılığı olursa eğer sportif direktör koltuğuna kim geçecek? Burada benim aldığım bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebilirim ki sportif direktörlük pozisyonu için herhangi bir isme bir görev tebliğinde bulunulmadı. Sen olacaksın, sen sportif direktörsün, sen değilsin. Hiçbir şekilde bu söylenmedi. Zaten Mario Branco ayrılırsa eğer yerine Okan Özkan'ın geçme ihtimali olduğunu biz geçtiğimiz yayınlarda zaten söylemiştik. Acun Bey'in istediği bir isim demiştik sportif direktörlük konusunda. Futbol şubede bir pozisyonun boşalmasıyla birlikte oraya bir üst kademeye çıkması için Okan Özkan'a yetki verileceğini düşündüğümü söylemiştim. Bu olur olmaz şimdilik biraz daha sürüncemede bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Devin Özek'in yine rolü biraz daha belirsiz bu anlamda. Önümüzdeki süreç bize ne olacağını gösterecek ama ben dün akşam, dün değil önceki akşam itibariyle Mario Branco'nun istifası İtibariyle şunu söyleyebilirim ki Fenerbahçe yeni sezonda sportif direktörsüz bir futbol yapılanmasına da gidebilir.
Peki öyle bir durumda futbol şubesi sorumlusu Acun Ilıcalı mı ön plana çıkar?
Acun Bey, evet, transfer görüşmelerinde de zaten önemli bir rol oynayan bir isim. Hem geçtiğimiz sezon, büyük ihtimalle önümüzdeki sezonda öyle olacak. Orada yetkinin büyük bir bölümünü üstleneceğini zannediyorum.
Şeyi de merak ediyorum Beril, onun hakkında ne düşünüyorsun diye. Okan Bey ile alakalı da aslında bu haber çıktıktan sonra Instagram'da takip ettiği kişiler vesaire çok ön plana çıktı. O da dün sabah aslında Fenerbahçe tribünlerinden bir fotoğrafını paylaştı. Genel olarak bu tepkilere ne diyorsun? Daha öncesinde de şu anda mevcut Fenerbahçe yönetimindeki isimlere tepkiler vardı. Bana biraz bunlar çok ağır geliyor taraftarların, yani Fenerbahçeli değilsin şeklinde bir Instagram takibinden dolayı demeleri. Sen ne diyorsun bu konuda?
Şöyle ki yönetim kurulu üyeleriyle profesyonelleri ayırmak gerekiyor kulüplerde. Çünkü profesyoneller farklı kulüplere de transfer olabilecek isimlerdir. Aynı futbolcular gibi. Ama yönetim kurulu üyeleri, ben Fenerbahçe'de yönetici olan bir ismin Galatasaray'a yönetici olabileceğini düşünmüyorum. Örnekleri var mıdır? Zannetmiyorum. Araştırmak, bakmak lazım. Ama bir kulüpte sportif direktörlük yapmış bir ismin ya da medya sorumlusu olan bir ismin ya da futbolcu olan, idari menajer olan bir ismin belki farklı kulüplerde aynı görevlerde bulunabileceğini söyleyebiliriz. Bu insanlar profesyonel. Bu anlamda spor insanı olarak bakarsak bu isimlere, Okan Özkan da bunlardan birisi. Zannediyorum ki Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı ya da farklı takımları takip etmesinde kendi adıma konuşuyorum, sakınca yoktur. Benim fikrim budur. Onun dışında kariyeri çokça paylaşılmış. Kariyeriyle alakalı ben çok bakmadım açıkçası ama geçmişinde farklı sektörlerde, kurumsal sektörlerde farklı pozisyonlarda çalışmışlığı var. Bu anlamda Fenerbahçe'nin sportif direktörlüğü için evet belki bir soru işareti olabilir ama herkesin bir geçmişi var. Herkesin farklı yerlerde, farklı kurumlarda. Sonuçta biz şu an spor medyasında çalışıyoruz. Belki bundan 10 yıl önce 20 yaşımızda, yaşım çıktı ortaya şu an <laughs> yanlışlıkla. Bundan 10 yıl önce belki farklı bir yerde farklı bir iş yapmış olabilirim. Olabilir böyle şeyler. O anlamda çok yadırgamıyorum açıkçası. Bakalım koltuğa kim oturacak ya da o koltuk boş mu kalacak? Acun Ilıcalı kendi yetkileriyle o koltuğu dolduracak mı acaba? Hep birlikte göreceğiz.
Ya futbol dünyasında da bunun çok örneği var. Kurumsal hayat dediğin için söylüyorum. İşte bankacı olan bir Sarri var. Mourinho'nun tercümanlıktan geldiğini biliyoruz. Yine futbolun içinde olsa da tabii ki. Ve bunun yüzlerce örneği var. Mühendisler var. Birçok insan var. Bence o anlamda da en azından haksızlık yapılmamalı kimse, hele ki günümüz dünyasında. Devam edelim istiyorsan dünkü toplantıdan. Oradaki en çok paylaşılan şeylerden biri de Tadic ve Dzeko'nun maça çıkmayacağıydı aslında ve herkeste bir soru işareti oluştu. Neden maça çıkmadılar?
Neden maça çıkmadılar? Çünkü Dušan Tadic ve Edin Dzeko bu sezon özelinde özellikle hak etmedikleri şekilde protesto edildiklerini düşündükleri için, yani orada yapılan açıklama da aslında çok güzel.
Bence Fenerbahçe'nin imajına zarar vermemek için çıkmadıklarını söylüyor Dušan Tadic. Bence çok profesyonel bir yaklaşım. Kimseyi incitmeden, kırmadan, hani burada birisine tepki varsa bile o tepkiyi direkt olarak hedef olarak göstermeden kimseyi bu tepkiyi bu şekilde koyabilmek herkesin harcı değildir. Burada bile muhteşem bir profesyonellik ortaya koydular. Hak etmedikleri dönemlerde hak etmedikleri protestolar aldıkları için ve aynı zamanda yönetime de tepkili oldukları için Fırat, şimdi burada evet taraftarlar sezon içinde Dušan Tadic'i, Edin Dzeko'yu ıslıkladıkları, protesto ettikleri zamanlar oldu ama bu isimler yönetime de tepkililer şu anda. Bu sürecin iyi yönetilmediği için bu duruma geldiğinin farkında olan çok zeki iki isim. Hatta Edin Dzeko'nun sosyal medya paylaşımına, veda paylaşımına bir bakacağım şimdi. Orada herkese teşekkür ediyor Edin Dzeko.
Bu arada bu iki ismin saha içinde de çok büyük faktörler olduğunu şu istatistiklerle söyleyebiliriz. Onları da hatırlatayım istersen. Dzeko 99 maçta 46 gol 18 asist. Tadic 109 maçta 29 gol 35 asist. Bunlar sadece 2 sezonluk ve artık yaşı çok ileri seviyedeki oyuncuların rakamları.
Dušan Tadic hiç sakatlanmayan bir oyuncu. Geçen sezonda, bu sezonda ve zaten 100 maç barajına en hızlı şekilde ulaşan oyuncu. Profesyonelliğini zaten hani attığı gollerden ve yaptığı asistlerden ziyade buradan bile çıkartabiliriz. Edin Dzeko'nun paylaşımına gelelim. Güzel bir paylaşım veda ile alakalı ve şunu söylüyor. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca bana aile sıcaklığını hissettiren herkese sonsuz teşekkürler. Takım arkadaşlarıma, antrenörlerime, kulüp personeline ve perde arkasında büyük bir özveriyle çalışan tüm emekçilere. Eğer burada perde arkasında büyük bir özveriyle çalışan tüm emekçiler yönetim ve başkan değilse, yönetim ve başkana teşekkür edilmeyen bir paylaşım anlamına gelir. Burada herkesin kendisine öz eleştiri yapması gerekiyor. Edin Dzeko ve Dušan Tadic'in ayrılışıyla alakalı. Bu ayrılış programın başında da söylediğim gibi sadece Edin Dzeko ve Dušan Tadic iki futbolcuyu kaybetmek anlamına gelmiyor. Çok daha fazlası bunu önümüzdeki sezonlarda, önümüzdeki dönemlerde Fenerbahçe bunun sancılarını çekecektir. Kolay bir şey değil.
Bu sefer Bağdat Caddesi'ne gidelim. Orada da bir istifa ve olağanüstü kongreye çağrı yürüyüşü vardı. Oradaki kalabalık nasıldı, katılım nasıldı ve olağanüstü kongreye doğru gidiyor mu Fenerbahçe?
Bağdat Caddesi'nde yapılan yürüyüşte beklenen kalabalığa ulaşılmadı. Bunu söyleyebilirim. Yaklaşık 4000-5000 civarı insan vardı. Yine azımsanamayacak bir sayı bu arada. Küçümsenemeyecek bir sayı ama istenilen o tepki noktasına ulaştırabilecek bir kalabalık yoktu. Tabii ki her tepki çok kıymetlidir. Her sayı, her insan çok kıymetlidir. Her protesto çok kıymetlidir ancak çok büyük bir tepki yoktu. Oradan stada geçelim dilersen. Stat'taki maçın atmosferine bakacak olursak maçta 6000'in üzerinde zannediyorum seyirci vardı. Bu seyircilerin çoğu çocuktu Fırat. Çoğu dediğim tabii ki velisiyle gelenler olmuştu. Fenerbahçe okullarındaki çocuklara ve velilere hediye bilet, daha doğrusu davetiye bilet şeklinde biletler gönderildi ve çok fazla çocuk vardı. Çocuklar Fenerbahçe'yi izleme şansını elde etti. Bu anlamda oradaki tepkileri ya da o katılımı baz almak biraz yanlış olabilir. Çünkü kimse maça gelmek istemedi. Hiçbir Fenerbahçeli o takımı izlemek istemedi. Şuna da gelelim. Yine Dušan Tadić'le Edin Dzeko diyeceğiz. Düşün ki Fenerbahçe'nin futbolcususun. Kaptanların Dušan Tadić, Edin Dzeko. Bir gün önce Samandıra'da o ana şahit oluyorsun. Ertesi gün sahaya çıkarken soyunma odasında Edin Dzeko ve Dušan Tadić yok. Ne kadar büyük bir motivasyon. Zaten motivasyon kalmadı da sezon sonunda kimse de kalmadı. Futbolcularda da kalmadı. Ama futbolcular açısından o sahaya çıkma şevki %20 ise düştü %5'lere. Önümüzdeki sezon için yine bakacak olursak, mesela ben Kostic'in yerinde olsam, zaten Kostić veda mesajını verdi, ayrılacağını söyledi. Kostic'in yerinde olsam, burada kalacak bile olsam artık bir düşünürüm. Kostić demişken yine Balkan futbolculara gelelim. Yine başkan geçtiğimiz programda da söylemiştik gerçi ama artık netleştiği için daha rahat söyleyebiliriz. Balkan futbolcuların özel oluşundan, lider karakterli oluşundan bahsetti. 3 Balkanını kaybetti. Livakovic de gitmiştir diye düşünüyorum. Zaten dünkü videoda da kenarda şöyle <laughs> başını salladığı bir an vardı ki o da zaten o veda konuşmasının kendisiyle alakalı. Kendisini de içine kattı Livakovic o veda konuşmasında. Balkanları kaybettin. Skriniar seviyesinde 4 top klas oyuncu getireceğim dedin. Skriniar dün burada yaşadığım her şey çok güzel, burayı harika hatırlayacağım dedi. Sonrasında tabii görüşmelerin devam edeceğine yönelik birkaç şey söyledi ama belli ki ayrılacak. Belli ki Skriniar'ı da kaybettin. Skriniar seviyesinde kimler gelecek merak ediyorum açıkçası. Ben seviyeyi de çok merak ediyorum. Şu an Başkan Ali Koç'un seçim dönemiyle alakalı yapması gereken birkaç hamle var. Yapmıyor, ısrarla yapmıyor. Belli ki kemik oyuna güveniyor. Belli ki seçmenine güveniyor. Kongreye güveniyor. Çünkü başka bir isim olsa, başka bir başkan olsa şu an bazı yöneticilerin istifasını istemişti. Bazı profesyonellerle yolları ayırmıştı kendi isteğiyle ve yıldız futbolcuların en azından isimlerini duyardık. En azından bir ön görüşme, ön protokol. Ya bir tanesini indirirdin ya Sabiha Gökçen'i. Edin Dzeko'yu indirdiğin gibi indir ya. Sorun değil yani. Hani kimse gelmesin, basın da gelmesin. Basından da saklayın. Ama birisi gelsin. O yüzden seçim konusunda belli ki güvendiği bir şey var başkanın. Çünkü hiçbir hareket yok. Transfer konusunda bilmiyorum. Wow, yıldız futbolcular geleceğini çok fazla zannetmiyorum açıkçası. Bilgi değildir, öngörüdür sadece. Bu anlamda nasıl bir yaz transfer sezonu bizi bekliyor merak ediyorum.
Konudan konuya atlamış oluyoruz belki ama Nesri konusuna da değinmek istiyorum. Burada Nesri'ye de tepkiler vardı. O da dünkü golüyle birlikte bu sezon aslında 30 gol 5 asist rakamına ulaştı. Penaltısız bir şekilde inanılmaz bir rakam. Ama Fenerbahçe taraftarının da hiç arasının barışmadığı.
Valencia editi dönüyor mu kafada şu an?
Yani Valencia'ya göre bence daha da haksızlık yapılıyor.
<laughs>
Çünkü Valencia yine seviliyordu. Herkes hatta bir esprisi vardı. İşte Valencia'ya bir şeyler deyince gol atıyor tarzı. Nesyri öyle bir sıcaklıkta neredeyse sezon boyu hiç olmadı.
Evet, Nesyri'ye de tepkiler vardı, Szymański'ye tepkiler vardı. Aslında herkese tepki vardı dünkü karşılaşmada. Sadece bir isme yoktu. İrfan Can Kahveci. Çok da güzel bir şekilde uğurlandı. Sezon boyunca oynamayıp bir sezonda, daha doğrusu bir maçta sezonun topunu oynadı diyebiliriz. İrfan Can da çok iyi bir profesyonel. Jose Mourinho bu sezon onu hiç tercih etmemesinin sebeplerinden bir tanesi. Burada sürekli zaten Türk oyuncuları istemiyor, Türk oyuncuları tercih etmiyor gibi bir algı vardı ama zannetmiyorum öyle olduğunu. İrfan Can Kahveci ile alakalı birkaç açıklaması da vardı. Benim oradan yaptığım çıkarımlar bana şunu gösteriyor ki Jose Mourinho'nun oyun sistemine İrfan Can Kahveci'nin biraz daha ağır kalması ve bu sebeple oynatmaması. Evet, İrfan Can Kahveci geçen sezon eğer Sayın Başkan ve yönetimi bu takım gönüllerin şampiyonu dediyse o gönüllerin şampiyonunun en büyük mimarlarından birisi İrfan Can Kahveci'dir.
Sağ içi, yani en azından sağ içinin konuşabildiğimiz bölümünü bitirelim istersen ve kongre gündemine geçelim. Bizim programımız sonrasında sanırım Fenerbahçe'nin efsane başkanlarından, hatta efsane başkanı da diyebiliriz, Aziz Yıldırım bir açıklama yaptı ve kongreyle alakalı görüşlerini belirtti. Uzun bir açıklamaydı ama manşeti şuydu: geçtiğimiz seçim Ali Bey ve yönetiminin aldığı 16.464 imzanın oyun daha doğrusu bir fazlası imza olursa aday olacağım açıklamasında bulundu ve ilk defa adayla yeşil ışık yakmış oldu.
Evet, Aziz Yıldırım aday olmak için böyle bir şeyi ortaya koydu. Bunun şöyle okunması gerekiyor bence. Toplayın geleyim değil. Toplarsanız gelirim. Toplamazsanız gelmem. Zaten beni geçen sene seçmediniz. Toplamazsanız siz bilirsiniz. Toplarsanız ben zaten buradayım. Hani diyor ya ben Fenerbahçe'nin kendisiyim zaten diye. Her zaman buradayım ama bana beni değerli hissettirmeniz gerekiyor. Çünkü yapılan iki seçimde, 7 yılda yapılan iki seçimde bana kendimi değersiz hissettirdiniz. Bu stat'tan yuhlayarak gönderdiniz. Benim yaptığım bunca şeye rağmen, benim verdiğim bunca emeğe rağmen ve artık diyor bunun bir karşılığı olması gerekiyor. O artı bir de oradan geliyor. Şimdi bu imza toplama süreci hızlanır mı? Aziz Yıldırım'ın açıklamasından sonra herkesin merak ettiği konu bu. İmzaların Aziz Yıldırım'ın açıklama yaptığı gün itibariyle 8.000'i geçtiği biliniyor tarafımızdan. 8.000'i geçen imza bu kadar sürede 8.000 toplandıysa eğer bir 8.000'de bu kadar süre geçtikten sonra mı toplanacak düşüncesi hakim tabii ki ama burada efsane başkan, eski başkan Aziz Yıldırım'ın açıklamasıyla bu zamana kadar yapılan açıklamalar tabii ki Hakan Bilal Kutlualp'in, Mahmut Uslu'nun, İlhan Ekşioğlu'nun, Emrah Tünay'ın, bu isimlerin tabii ki bu zamana kadar vermiş olduğu mücadele ve imza kampanyasıyla alakalı yaptıkları çok kıymetli ama Aziz Yıldırım'ın açıklama yapması farklı bir kesimi de harekete geçirecektir.
Bu hareketin sonucunda ne zamana kadar bu imzalar toplanır? Orası biraz meçhul açıkçası. Çünkü imza sayısı uzun bir süre çok bilinemedi. Kaç imza toplandı, nerede toplanıyor, neler oldu, neler bitti. Ve bu imza kulübe Yüksek Divan Kurulu'na teslim edildikten sonra nasıl bir süreç işleyeceği de henüz belirsiz. Oradaki sürecin nasıl hızlanıp ya da nasıl hızlandırılacağı ya da nasıl bir hızda ilerleyeceği de belirsiz. Bu anlamda bekleyip göreceğiz. Yani Aziz Yıldırım'ın açıklaması Aziz Yıldırım'ı bekleyenler için harekete geçirici bir unsur. Aziz Yıldırım için de ben buradayım ama ne zaman isterseniz buradayım değil. Çok isterseniz, yeteri kadar istediğinizi bana gösterirseniz buradayım.
Bununla alakalı bir şey soracağım. Gerekli imza sayısı yaklaşık 10-12 bin arasında değişiyor sanırım. O rakamlar biraz oynak şekilde çünkü orada bir mevzu var. Aziz Yıldırım 12 bin imza oldu ve seçime gidildi. Sence aday olur mu?
Bence olur. Sence olmaz mı?
Bence de olur ama 16 bin şartı sağlanmamış oluyor.
16.000 şartı sağlanmamış olsa dahi şöyle gidebilir. Nasıl Ali Koç ben imza toplanırsa aday olmam dediyse Aziz Yıldırım da 16.000 küsür toplanmadan aday oluyorum diyebilir. İkisinin de öne süreceği konu şu olacaktır Fenerbahçe için.
Ki ben bunu eleştiri olarak söylemedim. Yani 16 bin aslında bir hedef ama kongreye gidersek aday olurum mesajı da verilmiş oluyor. Onu da net olarak söyleyebiliriz sanki.
Evet, hedef demişken bu arada açıklama bence çok iyi bir açıklamaydı. İletişim anlamında güzel planlanmış bir açıklamaydı. Direkt hedef verilmiş açıklamada. 16.000 işte ne kadar oy verildiyse Sayın Ali Koç'a artı bir hedefi koyuyor. Yani orada bir belirsizlik yok, bir muamma yok. 10 bini geçerse yok, 15 bin ile 10 bin arası yok. Bu kadar. İstediğini direkt olarak söylüyor. Bu anlamda iletişim açısından, direktlik açısından bence çok doğru bir iletişim. Bakalım neler olacak.
Peki sence başka bir aday çıkar mı? Çünkü bu imzalar sadece Aziz Yıldırım için de toplanmıyor. Ali Koç için de toplanmıyor sonuçta. Başka birini tercih eden kongre üyeleri de olabilir ki bu da çok konuşuldu. Geçtiğimiz seçimde çok konuşulmuştu. Saadettin Saran burada ön plana çıkıyor. Üç başlı bir yarış izleyebilir miyiz sence?
Fırat, ne olur biliyor musun bence? Başka adaylar çıkar, başka isimler ön plana çıkar, gündeme gelir. O cuma gününe kadar mutlaka adaylar olur, isimler olur. İki ayaklı oluyor ya seçim. Bir cumartesi oluyor, bir pazar oluyor. Cuma gecesi, cumartesi sabahı iki aday olur.
Peki sence sonuç bu sefer değişir mi?
Yani o kadar belirsiz ki, çok çok belirsiz. Yani 2018 seçimlerine çok benzeten var. Bu yıl olması ihtimal olağanüstü kongredeki seçimi. Bu anlamda 2018'deki Aziz Yıldırım neyse 2025'teki Ali Koç o olur diyen bir kesim var. Çok fazla bu konuyla alakalı, bu görüşle alakalı çok fazla fikir var. Bu görüşü destekleyen daha doğrusu. Çok belirsiz olur diye düşünüyorum. Yani yine başa baş gider.
Ben de tahminimi söyleyeyim. 2018'e benzer bence. İlk söylediğin seçenek gibi.
Aziz Yıldırım kazanır diyorsun.
Bu sefer kazanır.
Son soru olarak Mourinho'yu konuşabiliriz. Mourinho kalıyor mu, gidiyor mu, tazminat mı istiyor, Ali Koç tazminatsız mı göndermek istiyor? Sürekli konuşuyoruz. Perde arkasında da konuşuyoruz. Benim de bir türlü anlamadığım bir konu bu. Mourinho konusunda son durum nedir? Mourinho burada kalacaksa eğer istemeden mi kalacak?
Mourinho burada kalmayı istemiyor. Mourinho buradan gitmek istiyor. Kafa olarak burayı bitirmiş zannediyorum. Açıklamaları bize bunu gösteriyor. Çünkü söylediği şey şu ki benim burasıyla savaşacak gücüm yok. Tamam da bu gücü bir ayda toparlayıp mı döneceğinizi düşünüyorsunuz? Ya da bu güç toparlanacak mı? Burayla savaşacak güç yüklenecek mi size? Şimdi tatile ya da işte nereye bilmiyorum, hani evine mi döner, Portekiz'e mi gider, tatil mi yapar? O bir ay boyunca o güç yüklenecek, geldim hadi tamam artık gücüm var mı olacak? Hiç zannetmiyorum. Ki geçtiğimiz sezondan çok daha zor bir süreç bekliyor. Sil baştan bir kadro. Yeni bir kadro kurulması lazım ve bu sefer lidersiz bir kadro. Bir önceki kadroda Dušan Tadic, Edin Dzeko vardı. Takımın içinde takımı bilen Türk oyuncular vardı. Bu oyuncular şu an gitmek istiyorlar. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'sinde, Jose Mourinho'nun evreni miydi? Neydi, bir şey vardı.
Mourinho Universe sanırım.
Evet, Mourinho evreninde kendilerine yer bulamadı bu isimler. Takımın içinde takımı bu kadar tanıyan isimlerin gideceği bir denklem. Lidersiz bir denklem. 3 tane liderin vardı saha içinde, 3'ü de yok. Bir tane liderin vardı. Sakatlandığı için uzun süre zaten. Liderin dediğim daha doğrusu kaptanın vardı. Mert Hakan Yandaş. Uzun süreli bir sakatlık yaşadı. Sezonun sonlarına doğru hiç yoktu. Şu an Fenerbahçe futbol takımı sahipsiz. Bu yüzden çok daha zor Mourinho'nun işi devam ederse. Devam etmesi gerektiğini düşünmüyorum. Devam etmek istediğini de zannetmiyorum. Ali Koç istiyor mu istemiyor mu? O noktada şunu söyleyebilirim. Ali Koç'un evet ben istikrarlı davrandım, istikrar sağladım diyebileceği en kolay yöntem Jose Mourinho ile yola devam etmek. Bu zamana kadar hiçbir hocayla ikinci sezon çalışmadım. Bakın işte istikrarı da sağladım. Şimdi dedi ya bu zamana kadar her şeyi yaptım ama olmadı, daha ne yapayım? Şimdi şunu deme hakkı da var. Bir hocayla ikinci sezon devam etmemiştim. Bunu da yaptım. Yine olmadı. Yani yine bende değil suç. Bu yüzden ben istikrarımı da sağlayayım. Jose Mourinho'yu bu yüzden göndermeyeyim. Bir başarısızlıkta bunu ön plana koyarım.
Orada şey yöntemi de çok konuşuluyor. Türk yardımcı antrenör Türk futbolunun inanılmaz yöntemlerinden biridir. Yani başarısız bir yabancı hocaya ikinci yıl Türk yardımcı antrenörle başarılı yapma çabası. Buna ne diyorsun?
Jose Mourinho başarısız bir antrenörden aslında çok çok daha fazlası, iletişim anlamında söylüyorum. Şimdi bir Türk yardımcı hocayı Jose Mourinho'nun yanına getirirseniz Türk bir yardımcı antrenörün işleri daha da çıkmaza sokacağını düşünüyorum. Jose Mourinho'ya hiç iyi geleceğini düşünmüyorum Türk bir yardımcı antrenörün. Bu anlamda eğer öyle bir hamle yapılırsa eğer, hani futbol aklı olarak orada bir organizasyon kurulacaksa oraya evet dahil edilsin. Akıllarda hangi Türk isimler varsa yabancı da olsun, Türk de olsun. Zaten gelen isimler hiç yani akıl kârı isimler değil, duyduğumuz isimler.
Bu anlamda biraz futbol şube yine yol geçen hanına dönecek gibi. Ama Mourinho'nun yardımcılığı konusunda sonuçta futbol şube ayrı bir şey, kulübede birlikte oturmak bambaşka bir şey. O oyunu planlamak, teknik taktik açısından o planlamayı birlikte yapmak çok başka bir şey. O yüzden hocanın yanına ben yine hocanın isteyeceği isimlerden, hocanın kuracağı isimlerden, Türk olacağını da zannetmiyorum. Hoca şöyle demiyordur yani hani Türklerden kimler var biraz izleyeyim, neler yapmışlar, bu zamana kadar ne yapmışlar, ne konuşmuşlar, ne etmişler. Hiç sanmıyorum. Türk birisinin geleceğini zannetmiyorum.
Beril ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Fırat. Çok teşekkürler güzel soruların için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdaydık. Yorum yaparsanız ve beğenirseniz programımızı çok seviniriz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.